Evet, bir ablamız demiş ki, Allah da beni sevdiğiniz konuda sizi sevsin. Evde ders programı yapıyoruz fakat eşim bu programa uymuyor. Her seferinde yarım kalıyor ve uzun zamandır bir konuyu sonuna kadar bitiremiyoruz. Çünkü eşim sıkılıyor ve uykusu geliyor. Bu durum nasıl düzeltilir diye kendisine bazı teklifler yapıyorum. Fakat ona da uymuyor. Şikayetim var, biz ne yapalım hocam? Bu durum evde ciddi problem oluyor. Vallahi çok güzel. Yani bir Müslüman kadının evinde kocasının programa riayet etmemesinden şikayet etmesi bu ümmet olarak bizim için büyük bir şereftir kardeşler. Niye? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tevbe suresinde bir ayet indi. Allah azze ve celle dedi ki ayet-i kerimede وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Altın ve gümüşü depolayıp, toplayıp infak etmeyenleri elim verici bir azapla müjdele. Sahabeye çok ağır geldi bu. Herkesin evinde bir miktar altın oluyor, herkesin evinde bir miktar gümüş oluyor. Acaba dediler biz yanlış yaptık da Allah'ın azabına mı düşer olacağız? Ömer radıyallahu anh dedi ben sizin adınıza giderim peygamberle konuşurum. Geldi dedi ki ey Allah'ın Resulü peki biz hangi malı toplayalım? Yani altınla gümüşü herhalde Allah çok hoşnut olmuyor. Peki biz hangi malı toplayalım? Allah Resulü dedi ki لِيَتَّخِذْ أَحَدُكُمْ قَلْبًا شَاكِرًا وَلِسَانًا ذَاكِرًا وَامْرَأَةً صَالِحَةً تُعِينُهُ عَلَى أَمْرِ الْآخِرَةِ. Bir rivayette dedi ki تُعِينُهُ عَلَى اِيمَانِهِ. Sizden biri bir şey edinecekse, bir şey toplayacaksanız eğer şükreden bir kalp edinin, zikreden bir dil edinin ve ahiret işlerinde size yardımcı olacak bir saliha kadın edinin dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani öyle bir kadın ile evlenin ki ahiret işlerinizde, iman işlerinizde o kadın size yardım etsin dedi. Aleyhissalatu vesselam başka bir hadis-i şerifte Müslümanlara dedi ki "Tunkahul mar'atu li arba'in." Kadın dört şey için nikahlanır. Dört sebepten. Nedir bunlar? Nesebinden, malından, güzelliğinden. Bu üçü. Yani ya kadının malı vardır, zengindir alırsın onu. Ya kadın nesep sahibidir, soy sahibidir, şerefli bir ailedendir. Ya da kadın güzeldir, güzel bir kadındır. Bir de dedi ki dördüncüsü dininden ötürü kadınla evlenilir. Fazfer bizati dini teribet yedak. Ellerin toprağa yapışsın, sen din sahibi olan kadını seç dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani evleneceğin kadının güzelliğine, boyuna, posuna, malına, şeyine bakma. Bunları önceleme. Yani bunlarla tercih yapabilirsin ama bunları önceleme. Senin asıl önceliğin din sahibi bir kadın olsun ta ki ahiret işlerinde, iman işlerinde sana yardımcı olsun. Yani bu kimin hanımıysa kardeş bu hanımın kıymetini iyi bilsin.
Allah'a çokça hamd etsin ki Allah azze ve celle ona böyle bir kadın vermiştir. Çünkü aleyhissalatu vesselam diyor: "Ed-dünya meta'un ve hayru meta'iha el-mer'atu saliha." Dünya hepsi meta'dır, oyundur, eğlencedir, hepsi nimettir, başka bir şey değildir. En hayırlı meta Allah'ın kula ihsan ettiği saliha bir kadındır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah sana böyle bir rızık vermişse çokça Allah'a hamd et. Ha şimdi bacımıza şunu söyleyeceğim. İnsanlar türlü türlüdürler. Yani farklı farklıdırlar. Eğer insan karşısındaki insanın anahtarını bulursa her konuda onunla muamele etmeyi bilir. İster dini konularda olsun, ister dünyevi konularda olsun. Yeter ki kadın karşısı veya erkek karşısındakinin, eşinin anahtarını bulsun. Yani onun yolunu bulsun, onun neyle çalıştığını bulsun, onun mazotunu tespit etsin. Allah'ın izniyle ikisi de birbirlerini çok güzel idare ederler. Mesela örnek veriyorum. Bazı insanlar vardır, 20 dakika, 30 dakika bir yerde sabit oturup bir işi yapmaları mümkün değildir. Şimdi sen bu adama gel biz 40 dakikalık bir program yapalım, bir ders dinleyelim, bir kitap okuyalım dediğin zaman adam yapmak istese bile tabiatı ona engeldir bunu yapmaya. Sen bunu fark ettin diyelim, kocana diyeceksin gel 10 dakikalık bir program yapalım. Yani yapacağımız dersi dörde bölelim. 40 dakikalık bir derse 10 dakikasını sabah namazından sonra dinleyelim. 10 dakikasını öğlen namazından sonra dinleyelim. Kalan 20 dakikasını da akşam dinleyelim. Sen eve geldiğin zaman akşam dinleyelim diyeceksin. Yani programı olabilir hale getireceksin karşı taraftakine göre. Ondan sonra olur. Ha buna rağmen yani sen programı diyelim onun oluruna getirdin. Buna rağmen eğer adam yanaşmıyorsa bir şeyler yapmaya, o zaman bunu sizin başınızda size abi olan, hocalık yapan kim varsa ona açıktan söylersin. Bir de dışarıdan birileri senin eşinle konuşur, nasihat eder. Nasihat ile düzelmesini sağlar. Biliyorsunuz İslam bize bir yol göstermiş. Kadınla koca kendi sorunlarını kendi aralarında hallederler. Eğer kendi aralarında sorunlarını çözemiyorlarsa üçüncü bir tarafın devreye girmesi Allah'ın, Kur'an'ın bize kesin emridir. Hakem çağıracaklar, o hakemler eşliğinde sorunlarını çözecekler. Bu kardeşimiz de dediğimi yapsın inşallah. Yani kocasının anahtarını bulmaya çalışsın. Kocasının nasıl çalıştığını anlamaya çalışsın. Ben bir örnek verdim sadece bununla alakalı. Bir de şunu da söyleyebilirim. Bazen eğer erkek kadından biraz daha bilgisizse, yani kadın biraz daha okumuşsa, bilgiliyse, erkek o kadınla ders yapmayı çok istemez açıkçası. Çünkü kadın daha bilgili olduğundan dolayı, fıtrat da erkek kadına üstün yaratıldığından ötürü ve Allah da onu üstün kıldığından ötürü bir derece, fazla değil ama Allah erkeği kadına bir derece üstün kılmıştır. Hiçbir erkek Bir kadının karşısında oturup ondan ders alamaz. Alıyorsa da bu çok değerli bir insandır. Yani demek ki nefsini ayaklarının altına almış, tabiatını da Allah'a kul etmiş demektir. Böyle bir şey olabilir. Belki kardeşimiz kendini eksik hissediyordur. Bacımız da ona kendini eksik hissettirmeden bunu yapabilirse eğer muhtemelen kocası ders yapmaya yanaşır. Ama dediğim gibi o anahtarı bulmaya çalışmak lazım.